Merhaba. İngiltere'de gayrimenkul yatırımı yapmak istiyorsunuz ama gözünüz mü korkuyor? Bugün size aslında düşündüğünüzden çok daha kolay olduğunu göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk olarak İngiltere'de kiralık konut talebi çok yüksek. Bu da mülklerin hızlı kiralanması ve düzenli gelir elde edilmesi anlamına geliyor. Kiralamak için satın al kredileri ve özel kredi kurumları sayesinde finansman sağlamak düşündüğünüzden daha kolay. Bu da yatırımınızı büyütmeyi hızlandırıyor. İngiltere gayrimenkul pazarı düzenli ve güvenli bir yapıya sahip. Hem ev sahiplerini hem de kiracıları koruyan kurallar olduğu için risk daha düşük. Birçok bölgede mülk değerleri uzun vadede yükselmeye devam ediyor. Yani zaman sizin lehinize çalışıyor ve portföyünüz doğal olarak büyüyor. Doğru mülk seçildiğinde kira geliri mortgage ve masrafları karşılayabiliyor. Bu da yatırım baskısını azaltıyor. Büyük bir başlangıç sermayesine ihtiyacınız yok. Bir mülkle başlayıp temelleri öğrendikten sonra rahatça büyüyebilirsiniz. Emlak acenteleri, brokerler ve mülk yöneticileri yatırım sürecini sizin için çok daha zahmetsiz hale getiriyor. Peki gerçekten bu kadar zor mu? Hayır. Araştırma, doğru bölge seçimi, finansal planlama ve istikrar. Başarı için gereken sadece bunlar. Daha fazla yatırım ipucu paylaşacağım. Bu yüzden takipte kalmayı unutmayın. Yatırımlar hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz bana mesaj atmaktan çekinmeyin. Size yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım.